Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımızla oynayabileceğimiz Survivor parkuru yapımı göstereceğim arkadaşlar. Neler lazım olacak onu söyleyeyim. İki tane arkadaşlar böyle kınada dağıtma şeylerden lazım. Bekleyin. Böyle arkadaşlar pembe şekilde böyle kapısı yaptığımız şeyden lazım. Bacağımızı geçireceğiz arkadaşlar. Bundan lazım. Bir tane ve arkadaşlar bir tane daha bir şey var. İki tane de böyle boru lazım. Bunları böyle birleştireceğiz. Zaten arkadaşlar birazdan parkuru göreceğiz. Bir tane de bant var lazım. Şimdi arkadaşlar yapacağız. Yapmanın dışında ben size de göstereceğim. Gelin gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kısmı komple parkuru yapacağız. Şimdi gelin, hem de biraz daha inebilirsiniz. Bence. Bakın buradan daha iyi izlersiniz. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size. Şöyle iki boruyu birbirine yapıştıracağız. Bantım burada arkadaşlar var. Açamadım. Evet arkadaşlar, açamıyorum. Ya videonun tamamı benim bunu açmakla mı uğraştığım olacak? Buldum. <laughs> Arkadaşlar resmen videonun bir dakikası şunu açmamla geçti. Yani resmen. Eyvah arkadaşlar, şimdi de düşürdüm yani. Öf be dediğinizi duydum. Ne uzun sürdü şunu yapmam dediniz değil mi? Bence de. Çünkü ben de sinir oldum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir birleştirdik. Birazcık bant sesi geldi. Kusuruma bakmayın. Bu hazır. Evet arkadaşlar, şimdi bunu gidip parkurun son noktası olan bitiş yeri buraya koyuyoruz. Evet. Bitti. Birinci parçamız arkadaşlar hazır. Şimdi arkadaşlar ikinci parkurumuzdaki nokta var. Bu iki şey. Bu iki şeyi arkadaşlar neden koyduğumu söyleyeyim size. Ben bunları arkadaşlar şuraya asacağım bir dakika. Size de göstereceğim.
Şuraya atıyorum. Onları gelip arkadaşlar ondan sonra sizin önünüze. Yani arkadaşlar bunu gidip şu borudan geçireceğiz. Nasıl geçirecek ona hiçbir fikrim yok. İçine sokacağım arkadaşlar. Zaten göreceksiniz. Ve arkadaşlar ayağımda bu olacak. Onu arkadaşlar öncelikle gideceğim. Geleceğim. O ikisini alacağım. Ondan sonra bu şekilde geri gideceğim ve onları oraya sokacağım, bitecek. Parkurumuz kısa olacak ama güzel bir parkur olacak. İsterseniz yerlere bir engel de koyalım. Bir dakika geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Engel koymayı düşünmemiştim. Bakın şimdi aklıma engel koymak geldi. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle kağıtlar var. Kağıtları yerlere atıyorum. Rastgele yerlere atıyorum arkadaşlar. O attığım yerleri şimdi göstereceğim. Oralara basmayacağız. Basmamam gerekiyor arkadaşlar. Kuralımız da bu. Hepsini arkadaşlar kartların her tarafa atıyorum. Rastgele her yere. Arkadaşlar şunu bence şimdi çıkart. Bakın zaten görüyor musunuz? Yine de gelin bir göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar rastgele yerlere attık. Şimdi arkadaşlar ben parkurda bunların üzerine basmamaya çalışacağım. Önce siz beni arkadaşlar böyle izleyeceksiniz. Yeri arkadaşlar göremeyebilirsiniz ama bence sorun değil. Şimdi arkadaşlar parkuruma başlayacağım. Saatimi tutmayacağım. Sadece arkadaşlar size deneme olarak göstereyim. Bunu arkadaşlar bu bacağımı soktum. Şimdi arkadaşlar ayağa kalkacağım. Bir dakika. Bununla ayağa kalkmak işte çok zor. Evet arkadaşlar 3, 2, 1 başladım. Selam arkadaşlar. Ay düşecektim. Düşecektim. Arkadaşlar bu gerçekten yorucuymuş. Ben sizin de tam açıyı alamadığınızı düşündüğüm için bak buraya koyacağım. Siz bence bu sefer açıyı tam alıyorsunuz. Ve ben de baştan başlayacağım. Bunu yine bacağıma geçiriyorum. Kartları arkadaşlar basmadım. Gidip geleceğim. Ve şuradaki şeyi alacağım. Heh, bunu da görsün. Onu alacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Başladım. Ay bastım. Kaybettim, baştan başlıyoruz.
Arkadaşlar kaybettim. Ve yani çok yorucu. Video uzun olabilir çünkü denemeler var. Bunun bir tane daha şey videosu gelecek. Bir tane daha parkur yapacağız arkadaşlar. Böyle soktum. Yes. Şimdi arkadaşlar tekrar denemeye başlıyorum. 3, 2, gelin arkadaşlar şurada. Tamam, bence iyisiniz. 3, 2, 1. Huh. Sonunda arkadaşlar geldim. Huh. Hey. Aldım. Şimdi sizin yanınıza geliyorum. Bu arkadaşlar devam edip gidip onu oraya sokacağım. Ve arkadaşlar bunu o sırada değil, dönüşte bacağından çıkarıp oraya atacağım. Yani şimdi söylemek istedim bunu. Hadi. Evet arkadaşlar. Soktum. Parkurun sonunda arkadaşlar zaten göstereceğim size. Geri geldim. Az kalsın düşüyordum. Ve çok kötü sıcakladım. Şimdi arkadaşlar gideceğim <laughs> ve bunu çıkarıp geri koyacağım. Ve arkadaşlar turu bir kere daha deneyeceğim. Ve arkadaşlar turu bir kere daha deneyeceğim. Hadi devam edelim. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Bunu uzaktan atacağım. Gelin. Orada çıkarıp buradan atacaktık. Unuttuğum için bunu biraz da buraya getiriyoruz. Arkadaşlar aklım gidip geliyor yani, onu söyleyeyim. Arkadaşlar çok yoruldum. Düşürdüm. Uf arkadaşlar. Ay. <laughs> Gel. Oldu. Gelin arkadaşlar şimdi hataları falan görelim. Yerdeki arkadaşlar kartlar aynı şekilde duruyor. Birazcık şey sırasında birinci, ikinci denemede yanlış olduğu için kaymış olabilir. Evet arkadaşlar geçti. Göstereyim. Bunları da çıkarayım hem de görün. İçinde bakın attım. Boru. Evet arkadaşlar çok yorulmama rağmen parkuru başarıyla tamamladık. Bence arkadaşlar videoya like atarsınız ve video çok beğenilir. Normalde arkadaşlar ben dün iki tane video atacaktım ama bir şans eseri talihsizlik oldu. Gelin hem de kendinizi anladınız yani.
Bir arkadaşlar şans eseri talihsizlik oldu. Ve arkadaşlar bu talihsizlik yüzünden ikinci videomu atamadım. Ve arkadaşlar belki yarın bir tane, belki de hiç atamayabilirim. Çünkü arkadaşlar size bomba bir video bekliyor. Ve arkadaşlar bu bomba videoyu çekebilmem için ben birazcık süre gerek. Onu da söyleyeyim. Ben de. Ve arkadaşlar bu bomba videoyu çekebilmem için daha deminki dediğim gibi birazcık süre gerekiyor. Bugün de arkadaşlar böyle kısa bir video çektim. Yani kısa dediğim 9 dakika falan arkadaşlar şu an gördüğüm. Ama arkadaşlar bence iyi bir video oldu. Birazcık kolay bir video oldu. Belki video kötü de olmuş olabilir. Zaten arkadaşlar attıysam montajlayıp güzel olmuştur. Atmamışsam güzel olmamıştır. Baktık ettik arkadaşlar her şeyi. Bence parkur güzel oldu. Arkadaşlarınızla denemenizi öneririm. Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ve videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.